Arkadaşlar ben de kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Subway Surfers'ı baştan yükleyeceğim ve e, e, tamamen sıfır bir şekilde yüz bin yapmaya çalışacağım. E, yapabilirsem çok güzel olur yani. Yani sıfır, her şey sıfır yani, hiçbir skateboard yok. İşte Joker falan hiçbir şey yok. Şu bir yüklensin. Yükleyene kadar bir sarayım şurayı. Evet arkadaşlar, yükledi. Bayağı bekledim. Galiba yer yok şeyde, tablette. Yükledi arkadaşlar. Şimdi ama ilkinde yapamam yani. Çünkü hiçbir Joker, işte skateboard olmadığı için biraz zorlanabilirim yani o konuda. Ben yapabilirsem zaten bu videoyu yükleyeceğim. Yapamazsam videoyu silerim büyük ihtimalle. Evet, oyna dedik. Şimdi başlayalım. Subway Surfers. Aa, güncelleme gelmiş. Uzun zamandır oynamıyorum. Ben eskiden yani iyi oynardım Subway Surfers'ı. Şimdi tekrar bir yükleyeceğim. İlerleyeceğim yani. Bu videoda değil ama bu videoda sadece e, Jack ile şey yapacağım. Yaşım, gerçek yaşım girmeyeceğim. on sekiz, tamam tamam tamam. Evet, başlayalım arkadaşlar. Şimdi şu öğreticiyi bir geçelim. Biliyorum. Bu arada şu an büyük ihtimalle yüz bin falan yapamam. Çünkü öğretici çok canımı sıkıyor. Abi tamam, anladık ya. İki defa ha, on tane skateboard varmış, iyi. Bir hızlı bir hızlı yani. Ne bu G Groove. beş yüz puan mı? Aga beş yüz puan ne ki? Ben yüz bin yapacağım diyorsan beş yüz puanda. Ah, ne oluyor? Neyse hadi. Bir hızlansa, hızlanmadan çok sıkıcı oluyor oyun. Neyse, yapacağız bakalım. Regrow'un R'si. Adı Jack. Görev uzmanı tamamla. Of, acayip görev zaten. yüz para topla bir kes ya.
Ya bin beş yüz olmuş. İyi, bir tık hızlandı en başa göre. Acaba ölmem mi gerekiyor gerçeğine başlamak için? Ölsem mi? Öleyim mi? Ölümle bir bakayım. Öldükten sonra tekrar başlayayım. Tamam, bin yedi yüz elli beş tamam. Oyna. Direkt oyna. Evet, biraz öncekine göre bir tık iyi gibi. Ah, çok sıkıcı. Yani hiç yürümüyor neredeyse. Abi biraz hızlı yürüyor. Canım sıkıldı. Groove'u bir tamamlayalım. Groove. Groove. Aa, altı yüz, yedi yüz. Hızlanmamız lazım abi. Arkadaşlar hemen bir yere gidip geldim. Şimdi devam et diyorum. Hiç olmazsa bir keseyim bari ya videoyu bir yerde. Çünkü daha dört dakika oldu. Daha bin şey. Çünkü bu şekilde olmayacak. Ha, ha, X, X iki çok güzel, çok güzel. X iki. İki kat şey bari iyi olur. Biraz önce A P K'sını oynuyordum. A P K'da yüz elli bin şey yapınca e, puan yapınca şey oldu. Bu aklıma geldi, video çekeyim dedim. Heh, biraz hızlandı. Neyse arkadaşlar, ben şurada bir keseceğim. Çünkü video çok uzuyor ve yani on dakika maksimum çekebiliyorum. O yüzden ben şurada bir kesip bayağı bir ilerleyip hemen geleyim. Bekleyin. Heh, şu şekilde durduralım. Ben hemen biraz ilerleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, biraz daha oynadım yani bir, bir dakika daha oynadım ve şu an sekiz bin puan yaptım. Tekrar durdurayım mı? Durdursam mı şu an, çünkü beş dakika, beş buçuk dakika olmuş video. Bilemiyorum ya. Durdursam mı, durdurmasam mı? Durdurayım çünkü yüz elli bine kadar, yüz bine kadar bayağı var. Hemen şunu durdurayım. Hemen birazdan biraz daha. Evet arkadaşlar, biraz daha şey yaptım ve on beş bin, on altı bin oldu. Artık daha akıcı, daha hızlı. Evet, yirmi bin olacak. yüz bin yapıncaya kadar video bitmez abi. İsterseniz ee, ne diyeyim? İsterseniz şey yapayım. Siz söyleyin ya. Siz nasıl söyleyeceksiniz bilmiyorum ama. Ee, ne diyeceğim unuttum.
Yani yapacağım. Kısacası bu video bir saatte olsa yapacağım. yirmi bin oldu. Ben şu videoyu bir daha durdurayım ve otuz bin kırk bin gibi tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, galiba otuz bin yaptım. Bakayım. Evet arkadaşlar, otuz bin yapmışım. Yapacağım ya. on dakikada yani büyük ihtimalle yorumlarda büyük, çok büyük ihtimalle tepki gelecek. Abi işte durduruyorsun orada puan arttırıcı falan bir şey kullanıyorsun diye. Yani ister inan ister inanmayın. Ben burada gerçekten uğraşıyorum. Videoyu durduruyorum. Bazen ölüyorum. Video izliyorum bir sürü. Tekrar geliyorum ama sırf size göstermek için abi sıfırdan ikinci oynayışımızda, yani ilk oynayış zaten öğretimdi. İkinci oynayışımızda diyelim. Bu ikinci oynayışımda size göstereceğim abi yani. İster inanın ister inanmayın. Yani ben burada kendim de yapacağım. Hatta en sonunda toprağını da göstereceğim. Toprağın yani best run mı diyor işte, en çok koşulan. Neyse ben şurada bir videoyu durdurup biraz daha kasayım. Şöyle elli binde bir daha geleyim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, elli binde yaptım. elli iki bin olmuş, unutmuşum. elli bine gelince başlatmayı. Şimdi videoyu başlatmayı unutmuşum. Şimdi elli iki bin, elli üç bin. Büyük ihtimalle on dakika. Hayır. Hemen şurada video izleyeyim. Evet, video izledim. Konuşacağım derken az daha gidiyordum. Hatta gittim abi. Ama bir reklam izledim yani. Çünkü uzun zamandır oynamıyorum. Paslanmışım. Hemen şuradan bir skateboard açalım. Bu arada arkadaşlar videonun başına söylemedim. Öyle skateboard yok demiştim, varmış. Ama baştaki jokerler yok. Onu fark ettim. Uzun zamandır oynamadığım için unutmuşum oyunu. En başta on, artı on şey veriyormuş. Ben de bunları kullanacağım abi. <gasps> Hayır. Zıplama şeyini alma. Arkadaşlar yapacağım işte. altmış bin olsun da videoyu tekrar bir durdurayım. Hatta şimdi durdurayım ya. Bir dakika şuraya bir geçeyim. Heh. Hemen şuradan bir yetmiş bin yapıp hatta seksen binde geliyorum. Evet abi, seksen bin yaptım. Yani ve şu anda toplamda iki kez öldüm. Ve büyük ihtimalle artık öleceğim abi. Yani yüz bin yapabilir miyim? Bilmiyorum. Çok büyük ihtimal yapamayacağım. Çünkü hiç hoverboard'um kalmadı. Bir jokerim kalmadı artık. Bundan sonra hiç ölürsem belki video izleyerek yani. Ya da video gelirse tabii, video gelmezse artık bitti demektir abi. Yani yapamazsam da kusura bakmayın çünkü uzun zamandır oynamıyorum oyunu. En son bir, bir buçuk iki yıl önce falan oynadım. O yüzden unutmuşum abi oyunu. Ben bir yapabilirsem yüz bin yapıp geleyim abi. Hemen şurada durdurayım.
Ben yapabilirsem yüz bin yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, üzgündüm. Şu an çok, canım çok sıkkındı çünkü yani bayağı zorlaştı oyun ve şey yoktu. Hiç skateboardum yoktu ve parayla skateboard alınabildiğini keşfettim. otuz tane aldım. Artık garantiledim. Hemen yapıp geliyorum yüz bini. Evet arkadaşlar, doksan yedi bin yaptım. Hadi doksan sekiz bin. Hadi doksan dokuz binde kalmak var ya. doksan dokuz bin ve yüz bin abi. yüz bin, yüz bin, yüz bin yaptım abi. Oyunu yeni yükledim ve ilk yükleyişimde, ikinci oynayışımda yüz bin yapmayı başardım. Artık ölebilirim. Yok abi, yapmayacağım. yüz bin bir. yüz bir bin yüz yetmiş beş puan. Abi bayağı uğraştım ama yaptım. Yani sadece üç kere öldüm. Kapattıktan sonra da yaptım. üç kere ölerek ve on üç tane de skateboard kullanarak yüz bir bin yaptım abi. Ah, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, e, unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.